Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Leverkusen ile Werder Bremen karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Leverkusen ile başlayalım. 76 puanla lider durumda olan Leverkusen en yakın rakibi Bayern Münih'in 16 puan üzerinde. Avrupa'da da yoluna dolu dizgin devam eden Leverkusen hafta içi West Ham'ı 2-0 mağlup etmişti. Bremen ise 31 puanla 12. sırada yer almakta. Son 7 maçında da kazanamayan Werder Bremen'in bu deplasmanda da işi zor. İlk yarı Leverkusen kazanır 1.43 18.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.